Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak için videonun altındaki abone ol kısmına basarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bugün sizler için iki sırada tamamlanan güzel bir model çıkarttım hanımlar. Alt kısmında kurdelemin kendi rengi mor renk kullandım. Üst kısmında sarı renk kullandım. Sizler isterseniz üstünü renkli iplerle de yapabilirsiniz. Baş kısmında altı tane kutucuk yaptıktan sonra modelime başladım. Orta kısımlarında on tane kutucuk yaptım. Sizler ara mesafesini ne kadar isterseniz yapabilirsiniz. Modelimize başlayalım. Daha önceden üç tane kutucuk yapmıştım. Burayı ona tamamlıyorum. üç zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından batıp önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından batıp önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir, bir doladım. Sıradakinden batıp önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir, bir doladım. Sıradakinden batıp önce bir, iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir, bir doladım. Sıradakinden batıp önce bir, iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir, bir doladım. Sıradakinden batıp önce bir, iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir, bir doladım. Sıradakinden batıp önce bir, sonra iki, iki çıktım. Toplamda on tane kutucuk oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Modelimin tersini çeviriyorum. Bir, ikinci kutucuğun tepesinden batıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Modelimin düzünü çeviriyorum. bir, iki kez doladım. Zincirimin içinden batıp önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. iki kez doladım. Aynı yerden batıp önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. iki kez doladım. Aynı yerden önce bir, iki, iki, iki çıktım. Burada baştakiyle birlikte dört tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Sonuncuyu da bu şekilde kapatıyoruz.
bir, iki, üç, dört zincir, iki kez doladım. Aynı yerden batıp önce bir, iki, iki, iki çıktım. iki doladım. Önce bir, iki, iki, iki çıktım. iki doladım. Önce bir, iki, iki, iki olarak çıktım. Sonuncuyu dört zincir çekip kapatıyorum. dört zincir ile birlikte beş tane trabzan oluyor. bir, iki, üç, dört zincir, iki kez doladım. Önce bir, iki, iki, iki olarak çıktım. iki doladım. Önce bir, iki, iki, iki çıktım. iki doladım. Aynı yerden önce bir, iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir, aynı yerden kapattım. Toplamda üç tane trabzan yapıyoruz. Daha sonra buradaki kutucuğun içine bir tane sık iğnesiyle geçiyorum. bir, iki, üç zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından batıp önce bir, iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir, bir doladım. Sıradakinden batıp önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir, bir doladım. Sıradan batıp önce bir, sonra iki, iki kapattım. bir, iki, üç zincir, bir doladım. Sıradakinden batıp önce bir, iki, iki çıktım. Alt kısmı bu şekilde devam ediyor hanımlar. on tane kutucuk yaptıktan sonra tekrar bu modelimizi kuruyoruz. Üst kısmına geçelim. Modelimin tersini çeviriyorum. Buradaki yuvamızdan sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Trabzanı, ikili trabzanımızın orta kısmından kapatıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Tekrar aradan kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Sonuncuyu da kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Modelimin ön yüzünü çeviriyorum. on zincirimizin içinden kapatıyorum. Yanına bir tane sık iğnesi. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yerden kapattım. Bir tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yerden kapattım. Bir tane yanına sık iğnesi. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yerden kapattım. Bir tane sık iğnesi. Bir tane kiprik yapıyoruz. Bir tane yanına sık iğnesi yapıyoruz hanımlar. üç, dört, beş zincir kapattım. Bir tane sık iğnesi. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattım. Yanına bir tane sık iğnesi. Toplamda altı tane kiprik yapıyoruz hanımlar. Yanına da sık iğnesi yapıyoruz. Bir tane sık iğnesiyle yandaki zincirime geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Zincirimin içinden kapattım. Bir tane sık iğnesi. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yerden kapattım. Bir tane sık iğnesi. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattım. Sık iğnesi. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattım.
Bir tane sık iğnesi. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattım. Bir tane sık iğnesi. Sonuncu kipriğimi ve sık iğnemi yapıp diğer tarafa geçiyorum. Evet, toplamda altı tane kipriğimizi yaptım. Diğer zincirimin içine sık iğnesiyle geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattım. Bir tane sık iğnesi. Burayı da aynı şekilde yapıyoruz. dört oldu. Beşinciyi yapıyorum. Sonuncu kipriğimi de yapıp yanına sık iğnesi yapıyorum. Bir tane zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Ben iplerini yakayım hanımlar. Hanımlar, ben yaptığım sarı renk kısmını tersinden yapmışım. Sizler düz kısmından yapın. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.